Merhaba sevgili MESAM üyeleri. Önemli bir konuda görüşünüzü bizimle paylaşmanızı rica edeceğim. O yüzden bu bilgilendirmeyi yapıyorum. İlk gün söz verdiğimiz gibi, genel kuruldan önce de söz verdiğimiz gibi ne demiştik? Katılımcı, şeffaf ve demokratik bir yönetim anlayışı sergileyeceğiz. Özellikle MESAM tarihinin en büyük satın alması olan e, MESAM binasıyla ilgili görüşünüz bizim için çok değerli. Yanlış anlaşılmasın, iki arada bir derede kalmış değiliz. Bizim bir görüşümüz var ama sizin ne düşündüğünüzü merak ediyoruz. Sevgili dostlar, bu videoyu izledikten sonra arkadaşlarımız hemen akabinde sizinle bir mesaj paylaşacaklar. Mini bir anket formu. Lütfen onu doldurun. Bir iki gün içerisinde bize iletin. Biz de hemen ivedilikle bunun gereğini yerine getirelim. Şimdi çok güzel bir yerde çok güzel bir bina satın aldık. elli bir buçuk milyon liraya satın aldığımız MESAM binası şu anda olduğu gibi satsak seksen milyon liradan çok rahat bir şekilde satabiliriz. Ama biz alıp satmak için almadık zaten. Sevgili dostlar, şimdi MESAM binası otuz yıllık. Gayrettepe e, Emniyet Müdürlüğü sokağında zeminin sağlam olduğu söyleniyor. Ama bu söylentiler e, her taraf için söyleniyor veya sağlam olmadığı şeklinde. Şimdi on bir ilimizi vuran ve dört ilim, üç ilimizi yerle bir eden bir deprem yaşadık. Büyük İstanbul depremindeki can kayıplarının çok fazla olacağı söyleniyor. Yeni MESAM binasında yaklaşık yetmiş çalışan üst kurullar e, kafesinde ortalama elli altmış kişinin bulunduğunu düşünecek olursak, günde yüz civarında da ziyaretçimizin bulunduğunu düşünecek olursak haliyle haklı bir tedirginliğe yol açıyor. Çünkü geçtiğimiz günlerde ünlü bir müteahhit, Türkiye'nin tanıdığı ünlü bir müteahhit şunu söyledi, itiraf etti. Hepimiz o zaman deniz kumu kullanıyorduk, herkes kullanıyordu dedi. Şimdi binanın sağlam raporu var. Ama unutmayalım ki biz yaklaşık bir hafta deprem bölgesindeydik. Orada sağlam raporu olan yüzlerce bina yerle bir olmuştu. Hiç belli olmuyor bu işler. Peki binayı yıkıp sıfırdan yapsak aradaki maliyet ne kadar artar?
Onu da araştırdık. Yaklaşık yüzde otuz artıyor. Ortalama yüzde otuz artıyor. Binayı yıkıp yeni bir bina yapmak, evet, biraz daha zaman gerektirecek. Sizler o sabrı göstereceksiniz bize. Biz daha da hızlandıracağız ama ortalama bir yıl diyeceğiz buna. Ortalama bir yıl sevgili dostlar. Fakat yeni bir bina bizim için daha fazla metrekare anlamına da gelir. O hakkımız var yasal olarak. Yeni bir bina altta daha büyük bir konferans salonu yapmamız demektir. Bu anlamada gelir. O hakkımız da var yasal olarak. Hepsini araştırdık. Biz Mayıs sonu itibariyle yeni binaya taşınmayı hedefliyorduk ama deprem olunca zaten bütün faaliyetlerimiz gibi onu da durdurduk. Durun bakalım, uzmanlar Büyük İstanbul depremini konuşuyorlar. Şimdi tedirgin olmak, kaygı taşımak bunlar çok insani şeyler. Ayrıca doğru şeyler. Neden? Çünkü biz bir can bile kaybedemeyiz. Sevgili dostlar, şimdi şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Mevcut halde oraya taşındığımızda ve Büyük İstanbul depreminde bir facia yaşadığımızda biz bunun hesabını veremeyiz. Yasal olarak değil sadece, vicdani hesabından bahsediyoruz. E canım bize ne, müteahhit yapmış, sağlam raporu da var. Sağlam raporu veren kurum ve kuruluşlara gidin hesabı onlardan sorun diyemeyiz. Biz neden önlem almadık ona bakarız. O yüzden sizin görüşleriniz bizim için değerlidir. Arkadaşlarımızın bugün hemen gün içinde size göndereceği formu lütfen acil bir şekilde doldurun ve bize gönderin. Çoğunluk yıkıp yeniden yapalım derse bunun gereğini yerine getireceğiz. Biz de aynı görüşteyiz. Yani yönetim kurulumuzda da ortaya çıkan görüş, ya yıkın yeniden yapın, yüzde otuz artışa bakmayın şeklinde görüşler de aldık. Mimar, mühendis, e, imar müdürü arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan, hepsinden ortak görüş olarak ya her eşyanın bir ömrü var. otuz yıllık bir binadan söz ediyoruz. Ama şimdi yüzde otuz maliyet her ne kadar birlik payından karşılanacaksa da sizin paranız sonuçta. E burası bizim yerimiz değil. Biz iki yılda bir seçilen yöneticileriz.
MESAM'ın gerçek sahibi sizlersiniz. O binanın da sahipleri sizlersiniz. Ayrıca bugün yapılıp satıldıktan sonra o bina yüz elli milyona satılacaksa sıfırdan mal edilip, sıfırdan yapılıp satıldıktan sonra neredeyse iki katına çıkar. Çünkü ona göre inşa edilecek. Temel ona göre atılacak. Bir başka konu daha var sevgili dostlar. O da şu. Şimdi binamızın altında beş yüz kişilik bir konferans salonu e, projemiz var. Mevcut binada o sayıya çıkamıyorduk. Çünkü alan yok. E, yeniden temele inip bir şey yapmak binaya zarar verecek. Ama yeni binada e, ortalama beş yüz kişilik bir konferans salonu ne demek? Şu demek. Büyük bir deprem yaşandığında İstanbul'daki bekleniyor. İşte o zaman hiçbir üyemizin sokakta kalmaması demek. En azından her şey ortalık normale dönünceye kadar, hayat normal akışına dönünceye kadar üyelerimizi orada misafir etme şansımız da olur. Ama tercih sizin. Sizden şöyle bir görüş çıkarsa onu dikkate alır, o şekilde davranırız. Hayır efendim yıkılmasın, restore edilsin, tadilatı yapılsın, bir an önce taşınsın diyorsanız eyvallah. Ama şunu da unutmayın, biz zaten Şubat'tan Şubat'ta anlaştığımız için mevcut yerimizle, e, dolayısıyla biz her halükarda Şubat iki bin yirmi dörde kadar kira ödeyeceğiz. Bunu da bilgilerinize sunarım. Ayrıca iyi ki binamızı almışız. Orada binadan ziyade arsanızın olması çok önemli. beş yüz metrekare arsanın olması İstanbul'un göbeğinde, merkezi bir yerde, metroya, metrobüse yürüme mesafesinde çok önem arz ediyor. Yoksa biz istediğimiz standartlarda yeni bir binaya kiracı olarak çıkmış olsak şu anda dört yüz beş yüz bin liradan başlıyor. Baş edemezdik sevgili dostlar. İyi ki aldık binayı. İki konuda daha ricam olacak sizden. Bir, deprem özel sayısı çıkarıyoruz Vizyon Dergisi olarak. Vizyon Dergisi deprem özel sayısı. Depremle ilgili düşüncelerinizi, duygularınızı, depremzedeyseniz yaşadıklarınızı, değilseniz yazdığınız şiirleri, hikayeleri lütfen bizimle paylaşın, üye ilişkilerimizle paylaşın, dergide yer verelim. Bu yıl Aşık Veysel'i kaybedişimizin ellinci yılı. UNESCO tarafından da Aşık Veysel yılı olarak ilan edildi. Aşık Veysel özel sayısı da çıkacak. Aşık Veysel'le ilgili de kimin elinde ne varsa lütfen bizimle paylaşsınlar. Son ricam da depremzede üyelerimiz için. Sevgili dostlar, şu ana kadar herkesin çadırı tedarik edildi. Ama şöyle talepler geliyor bize.
Evinde bir çürük yok. Zemini sağlam, evi sağlam. Ama ya ne olur ne olmaz, ileride bir deprem olursa açıkta kalmayayım diye çadır talepleri var. O mümkün değil. Şöyle ki aldığınız bu çadırların da mülkü size ait değil. Yani bunlar e, yeni evlerinize yerleştiğinizde sizden alınacak, başka deprem bölgeleri için başka insanlara gönderilecek. O yüzden hani sadece evi olmayan, sokakta yaşamak zorunda kalan insanlarımız için tedarik ediyoruz bu çadırları. Ne olur bunlara dikkat edelim, olur mu? Teşekkür ediyorum. İvedilikle cevaplarınızı bekliyorum.